Gerçeklerin gücüne inanıyorum. Rabbimize sonuna kadar inanıyorum. Bir de sizlere inanıyorum. Nitekim gerçeklerin yolculuğu boyunca şunu gördük ki iki yıldır çözülemeyen davada öyle tanıklar çıktı ki Sinem olayında mahalleli konuşmaya başladı. Türkiye'nin konuştuğu Rojin olayında baba Van'da, her an bir gelişme olabilir, Van'a bağlanacağız. Niye Van'a çağrıldı? Otopsi raporunda bir gelişme var mı? O iki D N A, şüphelilere ait D N A'larla ilgili bir gelişme var mı? An an takipteyiz. Ve Türkiye'nin konuştuğu bir genç kızı çağıracağım şimdi. Ana haber bültenlerinde izlediniz onu hafta sonu. Ölmek istemiyorum. Hayatımı kurtarın. Üç yıldır işkence yaşıyorum diyor Sudenaz. Şimdi stüdyomuza geliyor. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Ne kadar güzel bir kızsın Sude.
Çok teşekkür ederim.
Okulunu bile bırakmak zorunda kalmışsın.
Evet.
Şimdi anlattıracağım hepsini. Bu arada Selma Yıldız ve Orhan Kemiksiz de bizimleler. İyi ki bizimleler. Seviyoruz sizi. Ee, Sude sen ne dedin hafta sonu? Bir önce onu hatırlatalım. Herkes seni izledi ama isteğin ne? Ne diye feryat ediyorsun?
Ya ben ölmek istemiyorum İlkay Hanım. Ee, çünkü Türkiye'de gündem sürekli kadınlara şiddet, ölümle ilgili. Hani korktuğum için zaten ben yayına kadar çıktım. Ee, üç yıldır uğraşıyorum. Hani ciddi anlamda benimle uğraşıyorlar aslında. Karı koca iki yandan uğraşılıyor benimle. İlk eşiyle başlangıç yapılıyor adamdan. Daha sonra kadından devam ediliyor. Eşi artık bir noktada bırakıyor, karısını bana kışkırtıyor.
Şimdi anlatınca anlayacağız ama hayati tehliken bu kadar gencecik güzel bir kız. Ama Türkiye'de de öyle örnekler var ki bir kere kızlarımız, kadınlarımız, çocuklarımız sahipsiz değil. Adalet burada ama bizler de buradayız. Birbirimize sahip çıkacağız. Bir çocuğu hayattan kopartamayacaksınız. Göz göre göre Sinem, ya benzetmek istemiyorum ama Rojin, gencecikler ve gencecik bir kız. Eh, şimdi her şeyi anlayacağız. Hayatım tehlikede diyorsun. Bu arada gönderdiğin arkadaşlarıma verdiğin yazışmalar var. Onları okuyacağız. Delillerini de soracağım sana. Karşı tarafta suçlanan kişiler de cevap haklarını tanımak üzere bize bağlansınlar. Gören, duyan, bilenler de. Ama önce bir kaç yaşındasın seni bir tanıyalım.
on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşındasın. Ne zaman başladı bu kağıt?
on altı yaşımdayken başladı, iki bin yirmi iki yılındaydı.
on altı yaşındaydın. Nasıl oldu? O zaman ne yapıyordun? Öğrenciydin.
Öğrenciydim ve e, dershanemi burslu şekilde kazanmıştım. E, bayağı hevesim vardı, asker olmak istiyordum. Ki başardım da bunu ama gidemedim, psikolojim el vermedi o dönem. E, okulumdan evime, evimden okuluma gidiyordum. Bir gün hani yeni bir mahalleye taşındık. O mahalleye ilk taşındığımızda bir adamın e, köpek beslerken sürekli benim evimi izlediğini fark ettik. Bunu halam fark ediyor en başta. Ve bana diyor ki içeriye geç, biz balkonu toparlarız. E, köpek besleme, besleme yeriyle benim evimin mesafesi çok az. Hani ben ikinci katta oturuyorum dükkan üstünde.
Adam bayağı izliyor. Hani fark ediyoruz falan. Bu bir oluyor, iki oluyor, devam ediyor.
Nasıl yani? Sen balkonda ne yapıyorsun? Oturuyor musunuz?
Yok, balkonu toparlıyoruz, temizliyoruz. Daha yeni taşınmışız, her şey balkona yığılı. Oraları toparlamamız lazım.
Ha, ilk daha apartmana yeni taşındınız.
Evet evet, daha bir iki ay olmuş ama toparlayamamışız. Hani evin iç temizliğini yapmışız falan. Ya adamı sürekli fark ediyoruz. Artık biz dedik ki hani günahını almayalım. Belki yeni taşındık, o yüzden merak ediyordur falan diye düşünüyoruz o dönem.
Ne yapıyor peki? Karşıya geçip bakıyor mu? Siz kaçıncı kattasınız?
<coughs> Bayağı kulübeye yaslanıyor. İkinci kattayız. Neredeyse göz göze gibiyiz zaten. Bayağı kulübeye yaslanıyor, benim evimi izliyor. Daha sonra artık ben balkona çıkmamaya başlıyorum. Ama işte markete, dershaneme, oralara buralara giderken ben bir siyah araba fark ediyorum. Ee, ve annemi arıyorum. Annem anneannemlere gitmişti o gün. Annemi aradım, dedim ki hani eve tek dönüyorum. Anne beni bir siyah araba takip ediyor. Hani ben bunu daha önce de gördüm. Ee, yine yapıyor. Bak başıma bir şey gelirse haberin olsun. Bil telefonda diye. İşte
Nereden nereye takip et, ediyor seni? Daha önce de dedin.
şöyle e, mahallemde dolmuş güzergahı var yukarısında.
Tamam.
O dolmuş güzergahında ben iniyorum. Benim evime beş dakika falan vardır.
Yürüyorsun.
Yürüyorum. O yürüdüğüm yol çok bozuk. Ee, daha yeni yeni yapılıyor. Işıklandırma bile yoktu. Daha sonra o yoldan aşağı doğru inerken siyah bir arabanın, daha önce de gördüğüm siyah bir arabanın beni takip ettiğini fark ediyorum. Ee, ilk takip edişinde ben onun o adam olduğunu görmüyorum. İkincide artık dershane dönüşünde, dolmuştan indiğimde yanımda duruyor.
Durdu arabaya.
Durdu, yanımda durdu. Beni arabaya almayı teklif etti. Bana dedi ki, burada seni görüyorum, ben seni evine bırakayım. Ben de bunu reddettim. Reddetmeme rağmen ısrarla bir, bir değil, iki değil, üç değil, sürekli bu devam etti. Daha sonra dedim ki ben anneme artık ben...
Sürekli devam etti derken o yol boyunca gelip yanında mı duruyor? Camı açıp sana laf mı atıyor?
Hayır hayır, e, mesela dershanem benim işte Çiftlik Caddesi denen bir yerde.
Nasıl?
Onun yukarısında aynı arabayı yine görüyorum. Dershaneme kadar takip edip benim dershane konumumu bile buluyor. E, buna benim arkadaşım şahit. E, isim verebilirim isterseniz. Ezgi arkadaşım şahit, dershanemin orada gördüğüme. Yani bir mahalle, bir dershane, bu güzergahlar içerisinde. E, hep de özellikle kamera olmayan sakin yerleri tercih ediyor. Artık anneme dedim ki ben dershaneyi bırakmak istiyorum. Hani kendi emeğimle kazandığım dershanemi bırakmak zorunda kaldım. Lisemin son senesiydi.
Dur ama bu sırada hemen bırakmadan annenle de konuşuyorsun. Baban da var.
Tabii.
Anne baba evde. Ne iş yapıyor annem baban?
Ee, annem ev hanımı, babam uzun yola gidiyordu. Benim babam yoldaydı. Ben babama bir süre söyleyemedim tacize uğradığımı.
Bilmiyor yani o araba peşinde.
O ara bilmiyor. Ee,
Mütemadiyen seni her gün dershaneye gider gelirken takip etmeye mi başladı? Ya da iki günde bir mi? Nasıl?
ya her gün değildi işte bir gün takip ediyor. Sonra iki üç gün geçiyor, yeniden takip ediyor. Sürekli karşılaşıyoruz. Mahallede beni görüyor, göz tacizine maruz kalıyorum. Yani çok affedersiniz bacaklarıma kadar süzülüyorum eşi yanındayken.
Peki sen bir şey demiyor musun? Ne yapıyorsun sen? Eşin de yanında utanmıyor musun?
Ben korktuğum için sesimi çıkaramıyordum.
Hiç konuş.
Çünkü eee, bu olaylar yaşanırken bir kadın, eşiymiş daha sonradan ben öğreniyorum. Bir kadın bana markette saldırıyor. Kafamda cam şişeler patlatıyor. Kafamda sandalye kırmaya çalışıyor. Bunun kamera görüntüleri var zaten. Ki buna şahitlerim de var. Benim arkadaşım konusunda, o gün bana şahit olan arkadaşım konusunda bile iftira attı. Arkadaşımın ona bıçak çektiğine dair. Arkadaşım aklandı. Ee, ilk ifadesinde diyor ki kızın elinde sopa vardı diyor. Mahkeme salonuna giriyoruz, kız, kızın elinde sopa yoktu diyor. O gün hem annemi hem beni darp ediyor kardeşlerim köşede ağlarken. Kardeşlerimin gözü önünde.
Şimdi o anlara ait görüntüler mahkeme dosyasına da girmiş, elimize de var. Göstereceğim ama bak tam olarak yavaş anlatırsan detayları aklımıza olacak, e, oturacak. Şimdi biz nasıl dinliyoruz seni biliyor musun Sude? Bütün olayı zihnimize canlandırıyoruz. Şu an canlanmadı. Şimdi birincisi araba peşine takıldı.
Evet.
Gidip gelirken seni takip etmeye başladı iki günde bir. Hiç aranızda konuşma geçmiyor mu Sude'cim? Şimdi biri benim ne yapıyorsun derim ya. Yoluna git derim, sen kimsin derim. Ya da o sana bir şeyler söylüyor. Bir iletişim olmuş olmalı öyle ya da böyle.
İletişim oldu.
Ne diyordu sana?
Ee, yanımda durduğunda beni arabaya almayı teklif ettiğinde ben dönüp yani
Ne diyordu sana? Teklif ettiğinde değil, bana olanı anlat.
gel arabaya diyordu. Yani ben seni buralarda görüyorum, ben seni evine bırakırım diyordu. Sürekli görüyorum seni diyordu. Zaten gördüğünü de biliyorum takip etmesinden. Ben de reddettim. Dedim ki hani ne münasebet yani benim kendi aracım yok mu? Gelmek istesem onunla gelirim. İşte ne olacakmış, aynı mahalledeyiz, komşu sayılırız, daha yeni taşındınız, gördüm ben seni dedi.
Adını soyadını biliyor musun peki? Adını soyadını söyledi mi sana?
Aha, biliyorum. O süreçte bilmiyorum. O süreçte bilmiyorum ama şikayetçi olduktan sonra, olaylar geliştikten sonra karakolda öğreniyorum adını soyadını.
Öğren. O süreçte hiç bilmediğin biri peşinde. Sana söylüyorum peki ben şu komşuyum, şuradayım, niyetim şöyle, seni çok beğeniyorum gibi konuşmalar.
Hı hı. Hayır hayır öyle şeyler söylemedi kesinlikle.
Gel arabaya.
Sadece evet sadece arabaya teklif almayı teklif ediyor bana.
Bir tek bunu diyor. Arabaya bin.
E, evime bırakmayı teklif ediyor. Ben de reddediyorum sürekli. Daha sonrasında artık dedim ki bağıracağım yani git başımdan. Hani istemiyorum, neyini üst- üsteliyorsun? Bunu bana iki gün önce de yaptın. Bunu bana ondan önce de yaptın. İstemiyorum, ısrar etme. Daha sonrasında
Peki basıp gidiyor mu arabayla Sude? Sude Naz.
ben en son bağırmaya kalktım. Üst tarafımızda bir yaşlı amca vardı. Onu görünce kaçtı.
Hayır normalde en sonunda öyle kaçtı. Şimdi bu her gün peşe takılır olmuş ya sık sık. Sen diyorsun ki binmeyeceğim ne münasebet. Nasıl bitiyor? Basıp gidiyor mu yanından arabayla?
Telefonumu çıkarıyorum, birilerini aramaya çalışıyorum. O zaman kaçıyor.
Ha, tehdit edince sen bağıracağım, telefonla birini arayacağım deyince kaçıyor.
Evet.
Bu bir aşamaydı. Sonra eşiyle görmeye başladın. Anladın mı bu arada hangi komşuymuş, nerede oturuyormuş, hiçbir fikrin yok mu?
Hiçbir fikrim yoktu. Şöyle oluyor, e, market kavgası yaşanıyor. Markette bana ettiği şiddet yaşanıyor kadının. Ondan sonra ben bunu eşiyle görüyorum. Eşinin yanında bana göz tacizinde bulunuyor. Hatta eşi omzunu dürtüyor. Sen niye bu kıza bakıyorsun diye sinirlenip apartmanın içine giriyor. Yani gözümle görüyorum, şahit oluyorum buna. O hala beni süzmeye devam ediyor.
Yani eşi de görüyor onun bana yaptıklarını.
Peki sen bunlarla hiç konuşmadın mı? Daha okul bırakma aşamana gelmeden, yani bağıra çağıra da olsa bak seni polise şikayet ederim, anama babama söylerim. Sen kimsin?
Ya da ailene söyledin mi?
Niye böyle yapıyorsun? Ya da
Söyledim.
Ailene söyledin.
karısına senin kocan bana bunu bunu yapıyor. Hiç aranızda böyle bir konuşma geçmedi mi?
Ee, market olayında ben darp edildikten sonra ben kalkıp...
Şu market olayını bir anlat. Şu market olayını bir anlat.
Market olayı şu.
Ne kadar süre sonra?
Yani eşinin tacizlerinden artık fazlalaşmaya başladıktan eşinin tacizleri öyle...
Eşi de değil, bu adamın tacizleri mi?
Aha, evet evet. Bir hafta sonra falan belki yoktur bile o kadar.
<coughs> Tamam, adam seni peşine takılmaya başladı arabayla.
Hı hı.
Bir hafta sonra oluyor şimdi anlatacağın olay, değil mi?
Evet.
Ne oldu bir hafta sonra?
Ee, ben e, okul arkadaşımla birlikte bizim evin oraya dönüyorum. Arayı dönüyorum. Hoparlörde annemle telefonda konuşuyorum. Annem bana diyor ki hani gelin para atacağım balkondan. Gidin en yakın marketten kahveyi, ekmeği falan alın öyle geri de, gelin eve diyor.
Yanında kim var dedi?
Seyit Efe arkadaşım.
Senin yanında arkadaşın var.
Hı hı, arkadaşım var.
Tamam.
Ee, biz eve doğru gidiyoruz hoparlörde. Bu kadın da hani daha ilk defa orada görüyorum onu. Çocukları oynatıyor bir tane kadın sağ köşede ama bana ters ters bakıyor sürekli.
Kaç yaşlarında çocukları?
Yani dört beş yaşlarında falandır.
Senin kardeşin var mı bu arada?
Benim iki tane kız kardeşim var.
Küçükler senden.
Küçükler.
Tamam. dört beş yaşlarında bunda iki çocuğu mu var bunların da?
Hı? Evet, iki çocuğu var.
Tamam. İki çocuğu oynatıyor kadın.
Çocuğu oynatırken görüyorum ama yine kadını ben tanımıyorum. Bilmiyorum daha olduğunu. Hoparlörde duyuyor. Benim markete gideceğimi duyuyor. Çok yakınız zaten, yürüme mesafemle neredeyse yanımda sayılır. Ondan sonra eve gidiyoruz, parayı alıyoruz. Seyit Efe yanımda. Markete dönüyoruz. Bizden önce markete gitmiş. Kamera görüntülerinde de bu mevcut. Kapıyı kolluyor sürekli. Benim içeriye girmemi bekliyor. Bana saldıracak.
Hmm.
Yani planlı şekilde giriyor markete.